Hürrem, Hürrem gel. Gel. Neler olmuş? Ortalık karışmış. Ne yaptın?
Ben yapmadı. Bunu gördü bak. Sultan Süleyman verdi bana. Pat düş.
Zümrüt yüzük. Hünkârımızın yaptığı yüzük.
Elmas, zümrüt, çok büyük. Versene bir kere takayım.
Benim. Vermem yasak.
Aşağıda şerbet dağıtılıyor. Gel inelim.
İnelim.
Hürrem. Afiyet olsun Hürrem. İç iç. İçin ferahlar, iyi gelir. Yarasın. Şehzade şerbeti bu.
Mustafa şerbeti.
Hünkârımızın hasekisi Mahidevran gebe. Anladın mı?
İnşallah ölsün.
Günah deme.
Bana günah sana ne?
Al iç. Ateşin sönsün. Yandın, kül oldun. Ateşin sarayın bacasından çıkıyor.
Öldüreceğim seni! Sürdüreceğim bu saraydan! Hürrem sakın bir şey yapma bak, yasak, ceza var.
Ceza yok, ölecek!
Hürrem bırak, bırak, bırak Ayşe bırak! Bak kalfa gelecek, bırak!
Nigar Kalfa, bu ne rezillik? Bu mu verdiğin ders? Bunu mu bellediler utanmaz arlanmazlar?
Ben de şaşırdım kaldım ortalarında. Durmuyorlar. Sümbül Ağa da yok ortalıkta. Tamamen boşta kaldılar.
Anlatma bana Kalfa. Sen de suçlusun. İkiniz de odanıza.
Kızlar koşun, altın saçıyorlar.
Hürrem, sen gözde cariyesin. Yakışmıyor bu haller. Duyulursa fena olur. Şimdi çeneni kapa ve kaybol buradan.